Sevgili Yay burcu, Kasım 2025'te hayatınız hızlanıyor, kaderiniz değişiyor. Ayın başında Mars bir defa burcunuza geçiyor ve enerji tabii ki patlıyor. Cesaretiniz artıyor. Yeni adımlar için böyle içiniz kıpır kıpır olacak. Başlangıçlar, yeni başlangıçlar geliyor ve 9 Kasım'da Merkür Retrosu başlıyor. Gerçekten böyle doğru yolda mıyım sorusu sizi bir durduracak. Planlarınızı tekrar şöyle bir gözden geçireceksiniz. 20 Kasım yeni ayı ise perdeyi artık sizde aralıyor. Eski korkularınızı bırakıp yepyeni bir sayfa açıyorsunuz ki ben bu yeni ayı gerçekten çok önemsiyorum. Neden derseniz nadir oluşan bir açı gerçekleşiyor. Uranüs ve Neptün'ün tabii ki desteğiyle hayalleriniz artık böyle gerçeklik kazanıyor sevgili yaylar ve Kasım'ın mesajı gerçekten çok net. Kendinizi yeniden yaratın ve gücünüzle ışıldayın ve hayatınızda yönetin diyor. Burcunuzla ilgili çok daha detaylı kısmını YouTube kanalımdan izleyebilirsiniz. Hepinize şahane bir ay geçirmenizi diliyorum.